Selam arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman, her dakika, her saniye Brock oynayacağız arkadaşlar. İlk yeni gelen boya savaşıyla başlıyoruz. Arkadaşlar benim karamel colt yakıyor. Bu ara e, eğer yorumlar gelmeye başlarsa görev de isteyeceğim sizden ve e, cezalı görevler falan öyle bir şeyler oynayacağız. Çünkü iyi oluyor, izleniyor. Hem siz eğlenin yazın. Hem de ben eğleneyim. Çünkü YouTube kanalı açmak ben istiyordum. Çok eğlencelidir diyorum. Neyse açtık mı açtık. Biz oyunumuza bakalım. Abim. Ya ben nasıl bir kolsuzum ya. Nasıl bir kolsuzum vallahi nasıl bir... Aa biz bitiriyoruz bile. Kazandık la. Ana. Benim hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Of, bunlar bayağı iyi oynadı bizimkiler. Neyse. Devam devam devam. Hadi hadi hadi. Hız kesmeden oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Size bir soru geliyor. Geliyor soru. Chuck mı? Doug mı? Chuck mı Doug mı? İki gizemli karakter hangisi? Ben şimdi bir arada kaldım. Ee, Valla Chuck olabilir. Chuck diyorum ben de. Aa, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Ee, bugünün başlığına. Her zaman Colt oynayacağız. Colt'suz bir zaman bile geçiremeyiz. Bir saniye bile geçiremeyiz. Dark Star. Yıldız oyuncu artık olurum herhalde ya. Tamam, al al al. Al al al. Tamam. Al, ben de ben de ben de tamam. Aa yapamadım ya. Biraz kötü oynuyorum ben arkadaşlar. Bilgisayardan ben oynayamıyorum gibi bir şey. Gidin oğlum, bir gidin lan. Ya let's go, come on, zıp zıp ya, let's go. Hadi hadi yapacağız yapacağız, tamam yapacağız yapacağız.
Abi vurmuyor ama, vurmuyor ama ya. Çok zor gerçekten, bana mı kızıyorlar acaba ha takım arkadaşlarım? Düşünüyorum bir. Galiba bana kızıyorlar ve gittik galiba. Evet gittik. Burayı ben boyayayım yoksa bana sövebilir. Hızlı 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 hızlı. Şaka. Şaka maka. Evet, too easy la. Hele this is too easy la. Kardeş, kardeş. Şu an takımdan kurtardım. Ah gittik ya. Gittik. Maçı almamız çok zordu ama ya. Karşı yöne geldi. Bize ne geldi? Bir de ben kötü oynuyorum. Barley geldi ya. Abim Barley ne dur ya? Barley ne dur hele. Gittik ya. Öyle olmadı ama ya. Olmadı ya. Bizim şeyle öne çıkmış. Yıldız oyuncu olmuş ama maalesef Max ee, yok. Videodayım Max. Buraya Max'ten selamlar Max. Ya Türk mü değil mi bilmiyorum. Niye arkadaş edeyim? Neyse devam edelim arkadaşlar. Ben kendime hmm. güveniyorum ben kendime. Aşamalı da oynayabiliriz ya belki. Bilmem yani. Belki oynarız. Ay Allah'ım. İyi, tamam tamam. Oraya girmem ben. Ay. Ya. Ya yanlışlıkla attım ya. Of Lu, of. Sinir oluyorum Lu'ya ben. Donduruyor ya hem. Hem bir de kaydırıyor o ultisi var ya, ultisi. Gıcık oluyorum ultisine, ultisine. Abim nasıl ya? Nasıl? Çok zor arkadaşlar. Çok zor, çok zor. Ya bunlar da kaçıyor. Hayda. Bize sadece orası mı ya? Şaka.
Ölürsem artık. Biz kaybettik ki, bu nedir? Bu nedir? Bizde yer kalmadı. Biraz salın da, biraz bırakın da, biraz. Ha biraz ya, biraz ya, bir biraz ya sadece. Lan öl artık lan. Aa, oyun dondu. Bir. Onu öldüremezsem var ya nani. Nani, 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 nani. Tükürem senin kalıbına nani. Çizdiğim. Ah, delireceğim. Vallahi delireceğim ben şimdi. Hayır. Ah, tamam tamam, iyi oynadın. İyi iyi iyisin iyisin iyisin. İyi lan. Bırakma, bırakma, bırakma. Aha, durumu daha kötü yaptım ya. Of, colt çok zor, colt çok zor colt. Bir de yüksek kupalı. Şimdi ben çift oynayayım bari. Ne yapayım başka? Biraz şöyle oturacağım. Çünkü bacaklarım ağrıdı. Şöyle biraz kamera bana baksın. Heh, tam galiba oldu. Evet. Evet. Of, bu oynamıyorsa. Aa, Dark Angel. Ben de Dark Angel şeyim. Kardeş. Let's wanna see you later. Ah. Ay Allah ya. Of, delireceğim ya. Delireceğim ya. Ya ben nasıl şanssız bir insanım ya. Ya nasıl ya? Emz ne ya? Orada Emz ne? Ben anlayamadım. Nasıl oldu ya? Ama Emz de beni öldürdüm. Olsun. Bir şey olmaz. O dört ben ikiymiş. Gel yanıma. Yalan yiyorsa.
Tamam, aldım aldım aldım. Şaka magan. Aha. Şaka magon ya, şaka ma. Şaka ma kon hele, kon hele, kon. Uy. Şaka ma kon, he ha ha. Hayır. Şaka ma kon ya, şaka ma kon. Şaka ma kon diyoruz oğlum, şaka ma kon oğlum, şaka ma kon, şaka ma, şaka ma kon oğlum, şaka. Şaka. Öldü ama o öldü ama o öldü ama öldü öldü ya. Öldür onu, öldür. Hadi alırım, alırım da. Ederim de, yaparım da, yaparım. Hadi Dynamike gel. At şunu köşeye sıkıştır biraz. Ben ölürsem gideriz. Ben ölürsem gideriz ben ölürsem. Olsun, birincilik gelmedi ama ikincilik geldi. Abim beşe iki oynamışım. bire dört oynamış Dynamike. Neyse, görev de var. Görev yapalım. Tekrar oynayalım bari. Onda da görev vardı. Neyse, görev yaparım işte ya. Görev. Ha, tamam tamam. Ah, şimdi Chester falan geldi. Bu sene bu son elimiz olur arkadaşlar. Sonra bitiririz artık videoyu. Ah ah. Aa, Chester bize gelmedi diyorum ben de. Ay Allah ya. Ama biraz şey gibi Chester. Sanki ölecek gibi içime bir şey geldi. İnşallah ölmez. Neyse. İşte programımızı gösterelim. Alem. Ama bilgisayardan gerçekten çok zor arkadaşlar. Yapacağım da edeceğim bir de. Bir de sağ tık ben karıştırıyorum. Sağ tık olunca. Sol tık alışıyorum. Hayda. Kaç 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 kaç. Olsun olsun. Aldık aldık. Tamam. Benim sesi duydunuz mu?
Ne, ne diyorum ya? Tamam, Jackie var. Ee, alabiliriz. Ama zor biraz. Biraz zor biraz. Hmm, zor. Zor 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 zor. Vallahi zor. Aha on beş yüklü bir Colt versus bunlar. Of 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 of. Tamam. Nice headshot. Hayır hayır Şile. Ben bunları alamam ama. Alamam. Diyecektim. Aldım mı? Aldım mı? Oh, <laughs> yirmi yük oldu. yirmi yük. yirmi yük. Tamam, görev oldu. Düşman yok et görev falan var. Hadi kardeş, geleceğim mi? Geleceğim mi? Aa, bu son el diyorduk la. Neyse bir el daha sonra biter hadi. Hadi hadi hızlıca bu eli bitirelim. Allah. Ya bak, sinir olduğum şey şu, otomatik vurmuyor. Otomatik vurmuyor. Otomatik ya. Otomatik. Otomatik vurmuyor. Otomatik. Krom zehirliyle var ya. Başlayacağım şimdi. Gel. Gel gel. Allah delireceğim ben ya. Delireceğim. Ya ben bunları kaybedeceğim ki. Kaybedeceğim ki bu eli ben. Bu el gider benim. Oy, piu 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 tabii ki de. Alamam zannediyordum ama alırmışım. Andayım şambayı yırt. Ah! Ah! <laughs> Canım çok az kaldı. Alır mıyız la bu elde? Alır mıyız? Şurayı bir kontrol. Yok biri, tamam. Nine time baby. Woohoo. Colt seviyorum be. Şimdi biri arıyor. Aha. Aha. Buldum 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 buldum.
Ulti atsın. Atabilir, atabilir, atabilir. Olsun, bizim ortası alır. İyi, tamam tamam. Aa, ben şunu alayım. Ben şunu alayım beleş. Aa, dur lan. Bu beni mi öldürecek lan? Ya sen beni mi öldüreceksin? on dört yükle. Aa! Vallahi öldürecek lan. Bu ne? Nasıl iş lan? Alacağız. Böyle aldım, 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 aldım. Vallahi aldım, vallahi aldım. Şimdi onun canı benden az. Yani ben direkt... Yallah spor yallah. Yolda durma. Ölmedik. İyi. Tamam. Bu kim be? Hı, neyse yok yok. Tekrar oynamayacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. İlerledik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.